Oo! Gül. Kutuda ne var? Bugün ne yapacağız? Kutuda oyun oynayacağız. Dehşet, acı verici.
Yüksel'in saçını pembeye boyayacağım.
Ar Yüksele.
Bugün Yüksel'i yakacağım.
Bugün ama harbiden kırıldım, yemek falan yok.
Bugün Mücahit. Saçını pembeye boyuyoruz.
Evet. Bugün saçı pembeye boyamalı ve kutudakini tahmin etmeli bir oyun oynayacağız. İnşallah ben kazanırım ama kazanamazsam Furkan kazansın. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben diyetteyim.
Challenge olmasın.
En son arkadaşlar bizim yorumlarımıza hakaret içerikli şeyler yazmışlar. Bu arada ben bu saçları pembeye boyamam. <laughs> Sen bittin.
Ben malzemelerimi getireyim o zaman.
Tamam.
İlk malzememiz. Ha bu arada bunu kimse bilemez. Bunu bilecek biri de varsa yani artık ben burayı terk edeyim.
Ha.
Ya o kadar zor olmasın diye.
Geriye, geriye.
Kanka otuz saniye.
Yüksel'in ürün nereye koyduk? <laughs>
Oğlum Yüksel, Mücahit'le anlaşıp gözünüzü açmadınız değil mi lan?
<laughs>
Ha, Mücahit'i söyleyeyim.
Bu tadına bakılır bir şey Yüksel.
Yok hayır hayır tadına bakma.
Ye lan Mücahit lütfen.
Hayır tadına bakılmaz, vallahi bakılmaz.
Bence ye, kanka ye, bir şey olmaz lan.
Büyük sıkıntılar yemeyin
Ye
O zaman, o zaman
hayır.
gitsin kanka, bir şey
bir
Yok yemek
olmaz.
koklayın.
yok bunu.
Deterjan mı lan acaba?
Bu yenemez, bu yenemez, yeme sakın. Bir şey diyeceğim, hareket yapıyor, gözüküyor mu?
Nereye kanka? Sen neredesin?
Ben buradayım oğlum.
Pardon.
Kokla, yala, ne varsa yap abi.
Şu kutunun içinde de
Bu ne oğlum? Buradayım.
buldum kanka, tamam.
Bilemezsin bu arada.
Mikrofonu bırak da kanka, mikrofonu şey yapıyor. Fırat'la yer değiştir.
Abi bilemezsiniz, öyle bir şey yok ya.
Fırat'ım nereye gidiyor kanka lan?
Lan gelir misin lütfen?
Evet.
Başla.
Montajda ben atarım. Bu ne lan?
La bu olmaz. Her şeyden ben uğraşamam. Ben her şeyi takip edemem arkadaş.
Oğlum bu ne lan? Ha?
Kokusu var bu arada kanka, sen
Kokusu bir ufak bir var.
Ya bir tık var da anlayamadım ne olduğunu ya.
Anlayamazsın.
Var. Dani ondan nemalanıyor diyoruz.
Abi çalışıyor demek ki.
E, evde
Oğlum bu kek.
Söyleme oğlum. Bence de kanka söyleme.
Düşün.
Yüksel çünkü pembeye boyayacağım.
Bence sen o burunla koklayabilirsin kanka.
Ben açıklayacağım birazdan.
Al kanka sen de şeyi.
Ya bence kek. Gerçi işte o kadar para vermez ki.
Üçünüz de, üçünüz de aynı cevabı verdiniz. Daha bu açıcı almış ya.
Tertemiz ürünümüzü.
Oğlum bak diyetteyim bak ha.
Temiz mi gerçekten?
Tertemiz kanka. Evet. Başlayalım. Pis.
Fırat abi pis bir şey mi?
Nereye koydun abi?
Arkada biraz daha geri.
Ananı kanka. Ananı avradını.
Bildin mi? Bildin mi hiç?
Bok mu getirdin abi?
Bildin mi?
Kanka bu iki şeyin birleşimi mi? Allah belanı ver.
Kanka abartma ya.
Allah seni kah. Ananı avradını iki tarafında da var.
Ne ya bu abi?
Oğlum Japonlar gibi oldu.
Ya anlarsın kanka zaten. Ama güzel değil miydi? İçinde aroması var kanka.
Ben bunu bilebilir miyim?
Çok ilginç ya.
Bu ne lan abi?
Yüksel <laughs> istiyorsan normal gözlüğünü açayım.
Aa bu ne böyle? Lan bu ne abi?
Yere düşeni avuç...
Oha!
Oha.
Yere, yere düşeni avuçlaman lazım bu arada.
Evet evet yere düşeni avuçlaman lazım.
Öyle anlarsın. Bak elini koy.
Söyle yükselim.
Ee, çikolatalı pasta.
Peçete ver şuna.
Müco bildi sadece o zaman.
Ne dedim?
Bakmaya bak.
Ben ne dedim oğlum?
Sen kanka portakalla çikolata dedin.
Aaaa bebeğim.
Sağlıklı mı?
Sağlıklı.
Şekerli mi?
Hayır.
Başlıyorum.
Başla kanka.
Aldırma deli gönlüm.
Poşet mi var? Ananı s**.
<laughs>
Ye yenir bir şey mi bu?
Yenilir bir şey lan. Yenilir bir şey. Kanka süre bitti bu arada.
Ya.
beş saniye.
Dur bir dakika.
Bitti bitti.
Dur bir dakika. Dur anlayacağım. Anlayacağım dur.
Bitti.
Bitti kanka.
Tamam. Tamam.
Başlatıyorum.
Onur.
Evet.
Ya kanka bunu bilmeyecek adam. Bir daha.
Ya bu ne görüntü? Bu nasıl bir görüntü ya?
Süren başladı. Başladı.
Sen söyledin mi lan?
Söyledim ben.
Abi bu yani <laughs>
Kanka Yüksel nasıl biliyor hepsini ya?
çok kolay bu.
Yüksel aç gözünü söyle.
Kanka bu arada ben de, ben de direkt bildim kanka.
Tavuk göğsü.
Sen ne dedin?
Tavuk dedim ne bu?
Ben bunu koklasam tavuk demez.
Sen ne dedin?
La bu ciğer
Tavuk değil.
Haha.
abi.
Ciğer kanka bu. Seni Allah kahretsin. Tamam oğlum.
Dinle.
Geri gel.
Yüksel bıraksın kanka. Ben elini sokma.
Bakmadım oğlum.
Peçete verir misiniz?
Yüksel'le yer değiştir.
Öptün mü lan?
Geç Yüksel. Şu mikrofon düşürsün. Dur bekle. Bekle lan.
Kanka ben söyleyeceğim bir dakika.
Sen Müco, Müco dinle.
Yavaş.
Dur bir dakika. Pardon.
Yok değiştirme, değiştirme.
Oğlum sen gördün. Öyle bir şey yok.
Neyi valla görmedim.
Kabul etmem. Artık kabul etmem.
Vallahi bir şey görmedim.
<laughs> Oraya bak. Bir dakika bir dakika diyor.
Yok oğlum ya buradan söyledim anlam.
Ya bir dakika sen.
Yok o anı kesinlikle koyun o anı.
Yok hani onu almadık da. Adam gitti söyledi sonra dönüp bakıyor dur lan o değil diyor. <laughs> Sıçtı Murkan'ın saçına bebeğe bu yaşam.
Kesinlikle yaşlısın.
Tadına bakabilirsin.
Bu zaten ne oldu belli aslında.
Tadına bakabilirsin kanka.
Şey biraz
Tadına bunun hayatta bakmam ben.
Ya kesin tavuk kanka ya.
bir şey diyeceğim.
<laughs> Bunun ben ne olduğunu çok iyi biliyorum abi bu arada.
Tadına bakabilirsin kanka.
Aha.
Bilirsin kanka beş yıldır küre girdiğin için.
<laughs> Bu çok kolay.
Büyük ihtimal o kadar.
Tamam mı kanka? Geri gel.
Bunda bir şey yok ki. Hatta direkt nokta atışı gel sana söyleyeyim.
Son beş.
Sol.
Bu ne lan?
Tadına bakabilirsin kanka. Tadına bakabilirsin bu arada kanka.
Tadı iyi bu arada. Tadı iyi bu arada, evet.
Eğer anlamazsan tadına bak.
Son on.
Ne lan?
Isır ısır abi.
Oğlum, oğlum anlayamadım bu ara.
Anlayamazsın.
Söyle kanka.
Kanka taşak mı bu ya? Taşak mı bu?
Yok kanka.
Ne bu?
Tavuk kalp bu arada.
Ciğer mi?
Sen ne söyledin? Taşlık mı?
Tavuk, tavuk taşlı.
Oha! Bu salak biliyorum.
Kalp mi dedi bu salak?
Kalp bu kalp. Tavuğun kalbi.
Ee,
Oğlum ciğer. Kanka ciğer benimki oğlum manyak.
Tartışacaksak çeker giderim ha.
Ben de giderim. Lo, oho bırak.
Gitmeyen şerefsiz.
Bu ne lan abi? Yenir mi?
Yenilir yenilir.
görüyorsun bak Yüksel sen gözün.
Bak. Yeter yükselim, ne yapıyorsun lan? Söyleyin bir daha anmasın
Söyle.
Abi sözü yazdım da bekledim ama
benim adımı.
Öyle bir şey yok.
düşüneceğim.
Söyleyin.
Söyleyin.
Fazla eğilme ya.
Ne?
Çok zor bir şey. Evet.
Geri geri geri.
Kanka süren bitti, ne alıyorsun daha sen?
Söyle.
Kanka diş macunu gibi bir şey de bu. Mutfak mı bu?
Misvak mı yazıyor?
Yaz kanka.
Evet öyle.
Gayet <laughs> yaratıcı oldu bence.
Oğlum ben çok eminim.
Bu ne kanka sen sürekli...
Ama öyle olsa yenebilir derdim.
Gelmek diye.
Bildi bildi.
Bence bilemez ya.
Bilir bilir. Nasıl, nasıldı abi?
En son üçünüz baktıktan sonra içinizde tutun.
La ben bunu biliyorum.
Ne lan bu amına?
Aa biliyor. Aşinalık var o zaman.
Efendim abi? Tamam ben. Tamamım da ben nereye gideceğim?
Kanka Yüksel senin ben aldığın şeylere s***
Ben konuşabilir miyim tahminler konusunda? Şu an son kişi olduğum için.
Konuşabilirsin kanka.
Kanka kabı kabartma tozu olmayacak kadar büyük. Instant maya olabilir.
Ama sen bizi de yönlendiriyorsun şu an.
Evet salak. Böyle şeyin dahi tadı gelmiyor.
<laughs> Allah kahretsin.
Lavabo açıcı.
<laughs> Bana abdest aldırdın kanka.
Allah belanızı versin.
Kanka
Senin gibi biliyorum kanka. Üçünüz de bildiniz. Mücahit ben senin adını buldum lan.
yaktım Yüksel seni.
Mücahit'in adını buldum oğlum oyundan sonra.
Yaktın beni hain. Kanka olmaz öyle.
Bu arada Yüksel görüyorum Onur'um. Reji lütfen şey yapar mısın kanka?
Ben görüyorum şu anda. O gör.
Yenilenebilir enerji.
Evet, tak tak yapalım.
Tak tak tak.
Hayır, siz
Yutma. Yutma.
Bence de Mücahit de görüyor kanka. Açık bile oynuyor olabilirsin. <laughs>
Kanka benim aklımdaki şeyi almış benim ya.
Sen, sen saçlar pembe.
Rahat ol. Seni ben boyayacağım oğlum. Boyayacağım ben seni. Ha benim aklımdaki şeyleri almışsınız. En akla gelecek şeyler bunlar.
Kanka bitmedi mi? otuz saniye çok.
<laughs>
Kanka slime herkes bildi.
Kanka çok basit ya. Dur kankam sakin ol. Evet ilk ürünümüzü yerimize koyduk.
Yerimiz, yerimize koyduk yerimize.
Yüksel başladı. Başladı süre.
Evet yükselim.
Bu arada ayakta tutunca kafa
Yenebilir mi?
Yenilebilir.
Bu nedir?
Ya kırma kardeşim, niye kırıyorsun ürünü?
İyi mi?
Yok ya tadına bakmak istiyorsan bak. Yaktım Furkan'ım. <laughs>
Acılı bir şey mi lan?
Beni bitirecek kanka ben vallahi acaba boyayacağım şimdi.
Tadına bakamıyor muyduk oğlum?
Bu ne lan?
Bakabilirdin.
La biliyorum zaten ürünü, hala biliyorum şu anda.
Bakabilirdin kanka bu arada.
Oğlum bu ne lan? Bu ne lan?
Ses söylesene oğlum.
Kanka turpun şeyine benziyor da.
Doğru. Tut değil mi oğlum?
Öyle bir şeyine benziyor da.
Yok o değil. Başka.
Kim bildi?
Karnabahar değil mi oğlum?
Ben bildim. Ben kereviz değil mi?
Değil.
Kereviz.
Kereviz ne oğlum?
Çünkü ben
Kereviz kanka o.
ben adını hatırlamıyordum ama kereviz bu yani.
Kereviz mi lan o?
Kereviz kanka. Kanka bu adam net görüyor, ben direkt kafa belleri.
Kanka vallahi görmüyorum yemin. Oğlum bu ne?
Net kafa belleri direkt.
Son on saniye.
Kanka siz çok basit ürünler yapmışsınız bu arada kanka. Dalga mı geçiyorsunuz?
Tamam bildi sen ya.
Cevabı söyleyin kanka direkt ben.
Yok dur yüksel var.
Yok ya öyle değil bak kameraya söyledim ben cevabı. Yükselip pis elimi de hep sana sürtüyorum lan.
Oo, ne var bunda? Abi kollarım yetişmiyor be.
Kanka bu arada ben biriciyim.
Oo.
Oo bu kokladı.
Koklama yok dedik kanka.
Gitti git.
Eksi bir kanka.
Eksi bir.
Nasıl abi lan?
Koklama yok dedik oğlum özellikle.
Koklama yok dedi.
Allah Allah.
Tabii canım.
Evet. Senin bu cevap gitti kanka.
Aa.
Eksi bir kanka.
Adama özellikle üç kere koklama dedik herkesle.
Bir de var ya çaktırmadan ha.
Çok şey yapma.
Kanka döktüğün şeyin eskisi
Hareket
Evet o.
mi? Bu mu?
Yok yok o.
Yenilebilir bir şey mi lan bu?
yenilebilir.
Direkt tak diye isim verebilirim.
Bu ne lan? Bu da aynı şey.
<laughs> Benim toplam alışverişim otuz beş lira tuttu. <laughs>
Benim tahminim yok ama neyse.
Burada mı yükselim?
Evet abi önünde ama.
Tamam mı?
Evet bildi. Bildi, sıkıntı yok.
Oğlum terbiyesiz terbiyesiz hareketler yapma.
Evet. Neydi lan? Karabiber.
Ne? Sen de bildin.
Furkan Haşhaş dedi.
Mavi aşağı.
E, Müco çörek otu dedi.
<laughs> Abi chia tohumu.
Siyah tohum bu arada.
<laughs>
Al başla Yüksel'e.
Son on saniye. Bitti.
Evet, tamam ben bildim bile.
Bitti.
Aha bildi bir dakika.
Süren başladı. Son on saniye.
Oha yeni mi başladı adam? Bir saattir bakıyor.
Tamam, son on saniye.
Ben hiç bakmadım ki lan, ne on saniyesi?
Yok bakmıyordu kanka. Bakmıyordu bakmıyordu.
Şu an on beş saniye.
Ne oldu, herkes atıyordu tutuyordu. Beni vurdu şöyle, beni vurdu böyle diye.
Kanka böyle ürün mü olur? Bu ne la?
He?
Bitti, bitti, bitti.
Gel geri. Gel geri kankam.
Bu ne la böyle?
Bekle.
Furkan abi göz bandını sıkmış ya.
Öpüşmeyin, öpüşmeyin.
Evet. Kanka pencereye takılan şey kapağı. Doğalgaz şeylerine falan havalandırma kapağı.
Havalandırma bu ya. Havalandırma kapağı.
Camda görmedim.
Yüksel'le, Yüksel'le Furkan bilemedi.
Furkan.
Ya tabii ki söyleyeyim, adam başa kapalı direkt.
Oğlum kapak dedim ya, şey kapağı dedim.
Eyvallah. Evet arkadaşlar, ben kazandığım için şuradan mı şöyle <laughs> kanka bu arada sana şöyle B yapabilir miyim lan?
Bence taş kağıt makas yapıp bir kişi kurtarsın.
Yap la. Yanlar al, üstü kalsın, tamam mı koçum?
Bir şey bakabilir miyim?
Oğlum derime mi attın lan?
Anasını belli. Anasını belledim kanka bu arada.
Bayağı kötü bir renk.
İnşallah. Eşofmanıma gelmesin dedim, elim yüzümü aldım.
Kabe'de hacılar var.
Ya senin boyun <laughs> yeter. Kanka yeter, üstüme geliyor. Üstüme geliyor. Oğlum üstüme geliyor. Vallahi üstüme geliyor.
İkimiz de eşit yap abi.
Üstüme geliyor.
Ağzımıza ettin.
Bu arada iyi duruyor, kötü durmuyor. İşte. Ya iyi.
Gel kanka. Evet, <laughs> en büyük adama geldik.
Çöp poşet falan koysaydık be abi. Yanlara çok girme abi lan. Yanlara al, üstü kalsın.
Bu arada Yüksel iyi durdu lan. İyi durdu, iyi.
Üste vur, yanlara vurma abi. Yanları sıfırlar.
Abi yanlara al.
Abi yanlara. Yeter la yeter.
Oğlum adam da alıyor.
La yeter yeter.
Yeter yeter bu kadar, evet.
La yeter yeter.
Bana iyi yakıştı lan sana.
Ya adam yeter yeter. Lan oğlum bu.
Kanka yan yana gelin.
Tamam, yan yana geçin, bir görüntü alalım.
Renk iyi bu arada.
Kanka bunda yok ki. Bunun önüne sıkar mısın?
Bağlama.
Bütün...
Tamam kanka.
Sen de gel Fırat.
Yan yana geçin ışığa.
Fırat gel.
Kabe'de hacılar var.
Hangi hacılar kanka bunlar?
Fırat tek dur dön. Tek dur dön Fırat. Bir görünsün. Dön.
Kanka alma da.
Etrafında dön. Aynen.
Bir şey diyeceğim ki.
Tamam.
Furkan'ım gel, sana yakıştı bu arada lan.
Sen üçünüz yan yana durun. Hadi Yüksel.
Bir dakika abi, almasın.
Kanka fuhuş baskından yapılan şey.
Evet.
Çekme.
Ben de şey <laughs> yapayım kanka.
Hadi bir şey kapak fotoğraf verelim.
Kafalar kafa.
Kapak fotoğraf verelim.
Ama ben dedim Yüksel'i.
Perişan edeceğim diye. Evet arkadaşlar. Dediğimi yaptım. Sözümü tuttum. Yüksel'i kafayı kırmızıya pembeye boyadım.
Sadece yüksek gibi var kanka.
Sadece onu değil, bütün ekibi yaptım. Affetmem. Bunları ben kinlendirdim büyük ihtimalle.
İşte kurgusunu bir dakika arkadaşlar, bir sonraki videonun kurgusunu ben <laughs> ben ayarlayacağım.
Ya yüksek bakma.
Bunları kinlendirdim ben.
Dünyanın dünyanın en acı biberi. Dünyanın en acı biberi.
<laughs> Şundan sonra ne biberi oğlum?
Kanka Almanya'dan gelmiş biberler gibi geziyor.
Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar. Beğenip like atmayı unutmazsanız seviniriz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Bir dahaki hafta görüşmek üzere.